Buraya kadar kaçabilirsin işte. Ha Tarık, sana şimdi bir fotoğraf göndereceğim. Yüz tanıma programında fotoğraftakinin kimliğini çıkarın. Ama acele olsun. Ha bu arada adamımızın doktor olma ihtimali yüksek. Aramayı ona göre filtreleyin. Ben şimdi fotoğrafı yollayacağım. Görüşürüz.
Sametciğim beklettim seni, kusura bakma. Hadi gidelim.
Estağfurullah hocam.
Ali Asaf! Aradığımız adamı buldum.
Buldun mu?
Dur bekle anlatacağım. Ah.
Dikkat edin. Dikkat edin.
Ah.
Uzak durun, uzak durun.
Bomboş yolda çarptı kaçtı manyak.
Tamam, tamam. Samet. Hemen sedyeyle boyunluk getiriyorsun. Tamam mı? Ambulansı da ayarla. Bu hastane yeterli gelmeyebilir. Bizim hastaneye gideceğiz. Hadi acele et.
Peki hocam.
Duyabiliyor musun beni Çetin? Tamam, yorma kendini. Konuşmaya çalışma, zorlama kendini. Hadi acele edin, hadi. Hadi.
Hocam geldim.
Gel. Boyunluğu ver. Boyunluğu ver.
Evet.
Boynu sabitle. Yavaş sarsma.
Peki hocam.
Zorlama kendini Çetin. Üç dediğimde alacağız, tamam mı? Sarsmak yok. İki, üç.
Güzel.
Örtü.
Ver.
Hocam.
Hemen ambulansı alıyoruz.
Peki hocam.
Hadi gidelim.
Do, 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 doktor ya, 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 yaşayacak mı?
Acil müdahale gerekiyor ama elimizden geleni yapacağız, merak etmeyin. Arkadaşlar, hadi siz de bu tehlikeli yerde durmayın. Dağılın. Dikkat edin. Samet dikkat edin. Samet! Çekil, çekil. Bırak! Çetin. Çetin. Siz ne yaptınız sanıyorsunuz ha? Ne bakıyorsunuz boş boş, ne de getirsenize.